Herkese yepyeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Şöyle yapmış olduğum gül modellerini göstermek istedim arkadaşlar sizlere. Şu şekilde gösteriyorum. Bunlar e, siparişim arkadaşlar kahve sunum peçetesi olacak. Kahve sunum peçetesini eklediğimde de göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şu şekilde Goncagül modellerim mevcut. E, Bunları yaptım. Yapmak isteyen arkadaşlara, e, sayfama yeni gelmiş olan arkadaşlara e, söylüyorum. E, bir önceki e, videomda mevcut bunun yapım aşaması. Şöyle gösteriyorum. E, bu da benim siparişimdi arkadaşlar. Goncagül modelim. Yazma, dört kenar, namaz örtüsü olarak, şifon olarak her şekilde yapıyorum. E, sayfamda var arkadaşlar. Görmek isteyen arkadaşlarım e, bakabilirler. E, şu şekilde. Bunun yapım aşaması yaprağına, yaprakları, işte gül modeli falan yapım aşaması mevcut. E, yapmak isteyen arkadaşlarım oradan görebilirler. Bu e, video yapım aşamasını ben önceden paylaşmıştım ama e, sayfama yeni gelen arkadaşlarım için tekrar dün gece paylaşmak istedim. Tekrar paylaştım. Şöyle bir küpeli çiçeği modelim var. E, görünümü bu şekilde arkadaşlar. Arkası Goncagül'ün. Videomda da görünüyor. Şöyle şu şekilde göstereyim, takdim edeyim modellerimi. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ben bunları namaz örtüsü yapacağım. Sipariş üzerine namaz örtüleri yapıyorum arkadaşlar. Ee, takipçilerimden e, sana nasıl ulaşırız diyen arkadaşlara sesleniyorum. Hani e, bana söylesinler. Ben e, Facebook linkimi atıyorum arkadaşlar. E, YouTube kanalından fiyat bilgisi paylaşmıyorum. E, Facebook'tan, Messenger'dan bana ulaşırsanız, mesaj atarsanız bana ulaşabilirsiniz. Facebook adresim, Instagram adresimi verebilirim arkadaşlar. Bu şekilde modellerim muhteşem. E, hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu renge bayılıyorum arkadaşlar. Namaz örtüsü yapıyorum. Bunları her şekilde namaz örtüsü, bu şekilde namaz örtüsü yapabilirsiniz. Bu şekilde dört kenar olarak paylaşabilirsiniz, yapabilirsiniz. Namaz örtüsü olarak da e, bunlara ben piramit yapıyorum. E, sayfamda mevcut. Antika piramitlerden de yapıyorum. Siz nasıl dilerseniz, nasıl hoşunuza giderse o şekilde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Ayrıca şunu da belirteyim. E, istediğiniz bir model olursa bana mesaj gönderebilirsiniz. Linkimin altına yazabilirsiniz. Ben bu modeli istiyorum. Yapma şansınız var mı? Ben yaparım arkadaşlar. Elimden geldiğini yapmaya çalışırım. Paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Bir gün e, şu gül modelin de yapım aşamasını paylaşmak istiyorum. E, hepsi çok güzeller arkadaşlar. Aynı ilkbahar gibi. Bu şekilde. İşimi seviyorum. Severek yapıyorum arkadaşlar. Alan müşterilerim memnun kalıyor. Ee, şu şekilde.
Yani e, siz de gördüğünüz üzere şöyle yakından göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Bu, e, eğer bu modellerden yapıp e, arasına antika piramit yapmayı düşünüyorsanız videomu e, altlarda video paylaşmıştım arkadaşlar. Antika piramitin yapımı da mevcut. Aralarına nasıl bir model yaparsanız size bağlı. Ben gerçi müşterinin isteğine göre de e, çalışıyorum bu modelleri. Ya bunlardan her şey olabilir. Sadece namaz örtüsü ya da yazma ya da e, üç kenar dört kenar namaz örtüsü olacak diye şart yok. Havlulara da yapabilirsiniz. Rengarenk. Bu şekilde bu renkten havlu alırsınız. Havlulara da yapabilirsiniz. Kahve sunum peçetesi de yapabilirsiniz. E, gelin buketi de olabilir. Her şey olur yani arkadaşlar. Modeller çok güzel. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar e, bu şekilde sizlere göstermek istedim. Goncagül'ün yapım aşaması mevcut. İstediğiniz modeli bana sorabilirsiniz. Ben de sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. E, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, e, kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. E, kanalıma abone olursanız bütün yaptığım modeller size mesaj olarak gelecektir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İşimi seviyorum. Evet arkadaşlar, hepinize e, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Hepinize hoşça kalın diliyorum. E, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Allah'a emanet olun.